Didim'in kent meydanı büyük güne hazırlık. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı bayraklarla döşenmiş. Büyük güne hazırlık. Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Didim'in kent meydanı. Didim'deki konserler, eğlenceler, bayramlar, yirmi üç Nisan, on Kasım hepsi burada düzenlendi. Yarın burada aktivite bekliyoruz ama okullarda kapalı olduğu için öğrenciler de ne durumda olacak da aktivite yapacaklar hiç sanmıyorum da. Ama yine belediyenin düzenlediği bir aktivite olacağını düşünüyorum. Bakalım. Bu da Didim. Şu anda Didim'de karantina yok. Sokağa çıkmak serbest. on sekiz Mayıs günlerden pazartesi. Diğer büyük şehirlerin hepsinde sokağa çıkma yasağı var. Caddeler bu şekilde.
Didim'de vaka sayısı az olduğu için şöyle cadde çok güzel. Bayraklarla döşenmiş Atatürk posterleri. Toplam benim duyduğum yedi tane Didim'in içinden ve dışarıdan İstanbul, Ankara, Denizli, oralardan gelenler de biraz vaka sayısı varmış. Onlar da zaten Aydın'ın merkezine göndermişler. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.